Merhabalar, ben Deniz Duman. Bu videomuzda sizlere önemli bir metin yazarlığı stratejisinden bahsetmek yerine kendi nazarımda çok önemli olduğunu düşündüğüm bir çalışma metodundan bahsetmek istiyorum. Peki ne alaka? Neden bir çalışma metodunu metin yazarlığı ile alakalı bir video serimize ekledik? Aslında sebebi çok basit. Çünkü sizlere birazdan aktaracağım bu çalışma metodunu öğrendiğiniz ve uyguladığınız takdirde, kendi hayatınıza bunu entegre edip bir iş disiplini haline getirdiğiniz takdirde çok daha dönüşüm oranları yüksek ve çok daha yaratıcı, kaliteli metinler yazabileceksiniz. Aslında bana soracak olursanız bu çalışma metodu sadece metin yazarlığı ile alakalı olumlu geri bildirimler almanıza yaramayacak. Ayrıca hayatınızın diğer alanlarında da, örneğin sosyal hayatınızda, aile hayatınızda, iş hayatınızda çok daha farklı alanlarda size çok daha olumlu geri bildirimler sağlayacaktır. Herhangi bir fikir ya da bir ürün üreteceğiniz aşamada bu çalışma metodu sizlere çok güçlü geri bildirimler sağlayacaktır arkadaşlar. Çok ama çok kısa bir video olacak. Sadece bu çalışma metodunun konseptinden bahsedeceğiz. Bahsedeceğimiz bu konsept metin yazarlığı stratejileriyle alakalı kurgulandığında Sugarman buna kuluçka süresi olarak adlandırıyor. Aslında bu metodun temelinde yatan şey aralıklı çalışma metodu. Aralıklı çalışma metodu neden önemli ve neden bununla alakalı özel bir video çekmek istedim? Aslında bunun önemine geçmeden önce beynimizin çalışma yöntemine biraz inmemiz gerekiyor. Yani beynimiz nasıl çalışıyor ve beynimizin çalışma yöntemiyle bu çalışma metodunun arasındaki ilişki ne? Neden bu kadar kuvvetli bir ilişki var? Şimdi temel olarak çok kaba taslak aktarmamız gerekirse bizim beynimiz dalga boyları yayınlayarak çalışıyor arkadaşlar. Yani mutlu olduğumuzda farklı bir dalga boyu, işte sinirli olduğumuzda, öfkeli olduğumuzda, farklı duygu durumlarında farklı hissetmemizi sağlayan bir kimyasal reaksiyon oluşuyor beynimizde. Ve beynimizde oluşan her reaksiyon bizim o anki duygu durumumuzu etkilediği için o anki çıktılarımızı da etkiliyor. Yani ne demek çıktılarımız? Ürünlerimiz, fikirlerimiz, düşüncelerimiz. Yani metin yazarlığıyla alakalı konuya baktığımız zaman metnimiz ya da ailemizle alakalı bir karar verme aşamasında bakacak olursak ağzımızdan çıkan sözcükler ya da alacağımız kararlar olarak düşünebiliriz. Şimdi aralıklı çalışma metodunu çok fazla konuyu da dağıtmadan metin yazarlığıyla alakalı neden bu kadar kuvvetli olduğundan bahsedelim. Şimdi bir metin yazdığınızı varsayın ve bu metni yazarken sizin beyniniz bir dalga boyunda ve bir kimyasal reaksiyon var. Yani mutlu olup olmadığınız hiç önemli değil. Hiçbir mutlu ya da mutsuz değilsiniz. Negatif, nötrsünüz. Ama beyniniz illaki bir dalga boyunda. Şimdi beyninizin salgılamış olduğu o kimyasal reaksiyonlar sizin metninizde neler yazacağınızı belirliyor.
Ve beyniniz bir dalga boyundayken diğer dalga boyundayken üreteceğiniz şeyleri üretmenizi engelleyecektir. Yani atıyorum A dalga boyunu yayınlıyorsa beyniniz, sizin üreteceğiniz ürünler de A dalga boyunun sınırlarını çizmiş olduğu çerçeve içinde kalacaktır. Ama beyniniz B dalga boyundayken siz o metni yazdığınız takdirde o B dalga boyunun sınırları içerisinde siz o metninizi yazacaktınız. İşte o nedenle siz metninizi bir gün yazdıktan sonra onu hiçbir şekilde dokunmadan 2 gün sonra tekrar okursanız ve o metnin üzerinde tekrar çalışırsanız 2 gün sonra farklı bir dalga boyunda olacağı için beyniniz, dolayısıyla o metinde farklı şeyler görebileceksiniz. Farklı iyileştirmeler, farklı eklemeler ya da farklı çıkartmalar, bazı kısımları silmeler, buna benzer farklı düşünceler aklınıza gelecektir. İkinci günden sonra tekrar bir 3 gün sonra tekrar bu metne baktığınızı varsayın ve tekrar çalıştığınızı düşünün. Ve üçüncü günde bu metne tekrar baktığınız zaman göremediğiniz onca farklı şey göreceksiniz ve geliştirebileceğiniz onca farklı konu olduğunu göreceksiniz. İşte buna Sugarman kuluçka süresi diyor. Bir metni yazın, yazdıktan sonra hiçbir şekilde o yazmış olduğunuz şeyle alakalı herhangi bir şey düşünmeden, yani asla ama asla o yazdığınız konuyla alakalı beyninize tek bir girdi dahi sokmadan 2 gün boyunca kendinizi kuluçkaya alın diyor. Yani o metni orada kuluçkada bırakın diyor. Daha sonra bu metne geldiğiniz zaman üzerinde çalıştığınız ve iyileştirmeleri yaptığınız takdirde çok daha güçlü sonuçlar alabileceğinize emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu konu gerçekten hayatla alakalı da çok önemli bir konu. Siz bu konuyu kendi hayatınızda bir iş disiplini haline getirdiğiniz takdirde çok önemli olduğunu düşündüğünüz konularda karar alırken bir daha düşünürsünüz. Bir karar verdiğiniz takdirde bunun beyninizin yaymış olduğu o dalga boyunun sizi yönlendirmiş olduğu ve bazı sınırlar içinde kalan karar olduğunu düşünebilirsiniz. Dolayısıyla derseniz ki ben bu kararı yarın farklı bir anda, farklı bir yerde tekrar düşüneceğim. Aslında burada bulunmuş olduğunuz lokasyonlar da çok önemli. Renkler, kokular, sıcaklık gibi unsurlar sizin beyninizin farklı dalga boylarında kimyasal reaksiyonlar üretmesine sebep olacaktır. Örneğin bir sunuma gitmeden önce güzel, enerjik ve sizi mutlu eden, sizin hoşunuza giden bir müzik dinleyerek o sunuma gittiğiniz takdirde sunumdan aldığınız geri bildirim çok daha yüksek olacaktır. Ama çok üzgünken bir konunun sunumuna gittiğiniz takdirde o sunumdan iyi bir geri bildirim alamayacaksınız. Ya bunu hayatın her alanında aynı şekilde düşünebilirsiniz. Kendim de aynı şekilde yazmış olduğum metinlerde bu stratejiyi kesinlikle ve kesinlikle kullanıyorum. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim size. Örneğin şurada görmüş olduğunuz benim yazmış olduğum yaklaşık 4-5 sayfalık el yazımla yazmış olduğum bir metin çalışması var. Daha önceki videolarımızda da aktardığım gibi metinlerimi elle yazıyorum ve elle yazmak aslında beynimin daha yaratıcı senaryoları üretme konusunda tetikleyici bir unsur içinde bırakıyor.
Ve bu yazmış olduğum, el yazımla yazmış olduğum metni 2 gün boyunca kuluçkaya yatırdıktan sonra ikinci günün sonunda tekrar okumaya ve üzerinde tekrar çalışmaya başlayacağım. Ve ardından 1-2 gün sonra farklı bir lokasyonda, farklı bir yerde, farklı bir ruh halinde tekrar bu metnin üzerine geçip bu metnin üzerinde çalışmaya başlayacağım. Ve bu şekilde yaptığım zaman bu metnin şu andaki halinden çok daha farklı bir hale geleceğini hemen hemen eminim, biliyorum. Ve çok daha iyi olacağını da biliyorum. Bunu sizler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ama siz bir metne takılıp o metnin üzerinde bir gün boyunca full 7-8 saat çalışırsanız sizin beyniniz, sizin o beyninizin yaymış olduğu dalga boyu sizi sadece belli sınırlar içine hapsedecektir ve siz 10 saatte çalışsanız, 24 saatte çalışsanız o sınırlar içinde dolaşıp duracaksınız. Dolayısıyla çok fazla farklı bir konu aklınıza gelmeyecek, yaratıcı bir reklam metni de çıkmayacaktır. Kendi nazarımda önemli olduğunu düşündüğüm bir konu. O nedenle bunu da kısa video halinde sizlerle paylaşmak istedim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.